Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben roket oynayacağız. Şimdiden like atmayı unutmayın. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. Abi kendini şimdiden tanıt.
Evet arkadaşlar, ben Deli Bol 8 kanalından Yiğit. Bana da abone olur ve like atarsanız mutlu olurum. Rocket League oynuyoruz bugün kardeşimle. Onun kanalındayız. Soldaki benim, sağdaki Aylin.
Yani ben. Araba nerede, top nerede bilmiyorum ama dimdik bir yere gidiyorum işte. Abi sana uçuş hareketi göstereyim mi? Resmen ben duvara bütün çıkıyorum. Tepeye çıktım. Bak abi, en tepeye çıktım.
Hı hı. Evet arkadaşlar, gol attım.
Abim Yiğit yani gol attı. Tebrikler abi.
Teşekkürler Aylin.
Hazır mısın?
Hı hı. Evet arkadaşlar, bir gol daha attım. Evet arkadaşlar, yine şekil bir gol attım. Gördüğünüz gibi takla tarzı değişik bir gol.
Şekil şekil havalar.
Ya böyle bir şeyler yok.
Evet arkadaşlar, bir gol daha attım.
Patlatmışsın abi. Ben üstlerde bir şey yapıyorum ama ne yapıyorum?
Evet arkadaşlar, asist yaptım bu sefer de.
Arkadaşlar ben bu oyunu bilmiyorum. Bir kişi öğretti bana ama ismini söyleyemem. Değil mi abi?
Evet.
Bir kişi değil, bir sürü kişi öğretti hatta.
Zıplama.
Evet arkadaşlar, yine asist yaptım gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, maçı kazandık.
Kan Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abimin kanalında abone Olun ve like atarsanız ben çok mutlu olurum.
Abone olun. Ve yorumlarınızı da okuyoruz. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.